Dostlar selam, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Atos üzerinde size söz verdiğim stratejiyi anlatacağım. Bu strateji tamamen anlattıklarım çerçevesinde olacak. Ekstra herhangi bir şey bilmenize gerek yok. Anlattıklarım çerçevesinde gayet uygulayabileceğiniz standart, anlaması basit ve kolay bir strateji. O yüzden dostlar lafı çok uzatmadan e, videoya geçelim. Şimdi Atas programını açıyorsunuz. Normal bir şekilde hesap bilgilerinizi zaten diğer videoda anlatmıştım nasıl alacağınızı. E, açtıktan sonra giriş yapıyorsunuz. Şimdi dostlar giriş yaptıktan sonra e, sol üstte Learn seçeneğine tıkladıktan sonra böyle bir ekran gelecek. Buradan Templates'e tıklıyorsunuz. Şimdi program içerisinde hazır templates'ler mevcut ve bunlar şu anlık işimize yarıyor. İlerleyen dönemlerde e, işimize yaramazsa eğer ki ben burada size hazır bir template oluşturup onu da paylaşırım sizinle. Şimdi bu program kripto tarafında daha önce de bahsettiğim gibi ücretsiz veri sunuyor. Bundan dolayı market profile kısmını e, ücretsiz bir şekilde sağladığı için bu program üzerinden kripto trade'lerinizi, analizlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi biz burada neyi kullanacağız? Ee, cluster statik, istatiklerini kullanacağız. Bir de market profile ve T P O chartını kullanacağız. O yüzden bu ikisini tek tek açalım. Bitcoin'i seçiyorum. Bunu da açıyorum. Burada da Bitcoin'i seçiyorum. Ondan sonra burayla işim kalmadı. Bunu alta alıyorum. Şimdi önümüze iki tane chart geldi değil mi dostlar? Bu ikisini şu şekilde genişletelim. Stratejiyi anlatmadan önce şundan bahsedeyim dostlar. Bunu sadece Bitcoin üzerinde uygulamanızı tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü en fazla kripto birimleri arasında en fazla hacime sahip olan parite Bitcoin. Ee, hacimin fazla olması ve çok fazla işlem görmesi bu herhangi bir enstrüman olabilir. O yüzden mesela size de S and P beş yüz öneriyorum trade'lerinizde. Ee, ne kadar çok hacim girerse aslında biz o kadar e, sağlıklı veriler alıyoruz. Yani okuduğumuz veriler aslında daha sağlıklı e, bir işleyişe sahip oluyor. Ondan dolayı kripto arasındaki hacim en yüksek e, Bitcoin'de olduğu için Bitcoin'i seçiyoruz dostlar. Bitcoin dışında yapabilir misiniz trade? Evet, yapabilirsiniz ama ben şahsi olarak, benim şahsi fikrim yapmamanız yönünde. Ki zaten kripto tarafında da olayın nasıl olduğunu diğer kurulum videosunda anlatmıştım. Bir merkeziyet olmadığı için aslında sadece bu kısımda Binance verilerini inceliyoruz. Bundan dolayı sadece Bitcoin üzerinde işlem almanızı öneriyorum dostlar. Şimdi bu altta gördüğünüz chart bizim normal deltalara, volüme vesaire baktığımız chart. Üstteki de hacim profili ve T P O chartımız. Şimdi burada iki şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Yani ilk önce grafiği açtığınızda bakmanız gereken, buraya bakmadan önce alttaki deltalara vesaire değerlere bakmadan önce ilk bakmanız gereken grafik kesinlikle T P O chartı ve hacim chartı, yani volume profile ve T P O chartına bakmanız. Peki biz buna nasıl bakacağız? Şimdi bu şekilde iki tarafı açtıktan sonra şuradaki yukarıdaki sekmeden bars'ı açıyorsunuz. Bars'ı açtığınız zaman otomatik bildiğiniz bar grafiği karşınıza geliyor. Şimdi burada neye dikkat etmeliyiz? Şimdi dostlar, Şimdi şu günü ele alalım. Şimdi ben size Market Action Theory'yi anlatmıştım. Açık arttırma teorisi neydi? Açık arttırma teorisini izlemediyseniz ya ilk önce geçmişteki aslındaki videoları izlemeniz gerekiyor. Ondan sonra eğer izlemediyseniz şu an anlattıklarımı anlamayacaksınız. Çok da uzun da üstünde durmayacağım çünkü anlattığım şeylerin. Hepsi kanalda zaten detaylıca açıklamalı bir şekilde, en basit şekilde anlayacağınız şekilde videoları mevcut. Neydi mevzu? Market Action Theory'de T P O Value Area High bu kısım, Value Area Low da bu kısım. Şimdi bunun üstünde fiyatı pahalı olarak değerlendiriyorlardı. Bunun altında fiyatı ucuz olarak değerlendiriyorlardı. Ve gün sonu kapanış eğer ki pahalı bölgede olursa biz trendin yukarı yönlü gideceğini anlıyorduk. Yani bias olarak biz grafiğin yukarı doğru gideceğini anlıyorduk. Eğer altında kapatırsa o günü biz grafiğin aşağı doğru bir trendle devam edeceğini anlıyorduk. Yani şimdi şu iki gün içerisinde neler gerçekleşmiş bunlara bakalım. Aldığım iki işlem de mevcut. Bunları da örnek olarak nasıl aldığımı grafik üzerinde anlatacağım. Şimdi onların da zaten P N L'lerini, giriş çıkış seviyelerimi ekranda paylaşmış olurum. Şimdi dostlar şu grafiğe baktığımız zaman, yani biz şu gün içerisine baktığımız zaman ne anlıyorum? Şimdi grafik bir şekilde kendini oluşturmuş ve belli bir, belirli bir range'e yerleşmiş. Peki bu range nasıl? Şimdi T P O Value Area High burası. Yani One Standard Deviation'ın dışında kalan bölge burası ve gün içerisinde pahalı bölge üzerinde herhangi bir satış baskısı yemediğini gözlemliyorum. Yani herhangi bir satış baskısından kastım. Evet, bu noktada bir satış baskısı yemiş ama ondan sonra grafiği yukarı doğru taşıyıp pahalı bölge içerisinde günü sonlandırmışlar. Yani ben buradan ne anlamam? Ya benim buradan ne anlamam gerekiyor? Benim burada anlayacağım şey, grafik fiyat pahalı bir noktaya gitmesine rağmen satıcılar tarafından herhangi bir şekilde satış baskısına uğramamış fiyat. Bitcoin aslında o gün içerisinde pahalı bir noktaya yerleşmiş ve yerleştikten sonra alıcılar hala üstünlük kurmaya devam etmiş. Yani bu ne demek? Fiyatın hak ediş seviyesini daha da üst noktaya taşımışlar. Çünkü pahalı bölgede bile hala almak istiyorlarsa bu ürünün herhangi bir enstrüman olabilir bu. Bu enstrümanın hak ediş fiyatı artık daha da yukarılara çıkacak anlamına geliyor. Yani ne demek? Trend artık benim için bias yukarı yönlü. Pekala, bugünü kapattık. Dün böyle bir senaryo yaşandı. Bu senaryo yaşadıktan sonra bias'ım belli. Ben artık grafiğin yukarı yönlü gideceğini düşünüyorum. Ve ertesi gün içerisinde range yapısının, ertesi günle beraber o günün içerisinde range yapısının içerisinde ucuz bölgeye geldiğimizi görüyoruz. Peki ucuz bölgeye geldikten sonra şimdi bu gördüğünüz gibi şu anlık yarım saatlik chart ve ben bunu aşağıdaki grafiği de bir saatliğe almak istiyorum. Şimdi tam olarak şu noktayı bulalım. Saat on. Saat ona gelelim gün içerisinde. Tam olarak şu mu? Şimdi ben burada ne görüyorum dostlar? Şimdi aşağı doğru grafiği vurmuşlar. Hatta bunun iç yapısını görememek için on beş dakikada çekmek istiyorum. Şimdi Dostlar burada ne görüyoruz? Net bir şekilde grafiğin içerisine baktığım zaman satışları okuyabiliyorum değil mi? Her taraf kıpkırmızı. Zaten net bir şekilde aşağı doğru grafiği satıyorlar ki keza deltalarım da bu noktada aşağı doğru negatif seyrediyor. Hacim de ortalama şurada yüksek bir hacim girmiş etrafa kıyasla. bir K hacimle beraber aşağı doğru grafiğe vurmuşlar. Ondan sonra ne görüyorum? Delta'da pozitif bir değişim var mı? Evet var. Ve deltaların değişim yüzdesine, yani içerideki deltaların baskınlık yüzdesine baktığım zaman, delta volüm seviyesine baktığım zaman buradaki satışlardan ortalama olarak en sonki satış deltası eksi sekiz nokta seksen dört iken yüzde, ondan sonra artı yüzde on sekiz nokta sıfır sekiz ile beraber burada bir pozitife dönme görüyorum. Yani benim için bias yukarı yönlüydü değil mi? Ve ucuz bir bölgedeyim ve buradan ufaktan alış nabzını hissetmeye başlıyorum. Peki buradan alıyorlar. Ondan sonra demiştim dostlar. Şimdi fiyatın reklam yapması dediğimiz olay neydi? Yani bu noktada belirli bir alış gördükten sonra diğer zaman dilimindeki traderların da ilgisini bu nokta çekebilir. Ve fiyat bundan dolayı e, buradaki alışla beraber diğer traderları da tetikler. Zaman diliminde trade yapan insanları ve fiyatı yukarı doğru taşır. Yani buradaki alışı gördüğünüz anda alabilirsiniz. Çünkü benim biasım yukarı yönlü. Ben fiyatın daha da yukarı gideceğini düşünüyorum. Negatif değerler görüyorum. Satış var. Ben bu şu noktalardaki sert satışlarla beraber girişe stop çekerim ki girişte entry'de stop oldum. Bunda bir problem yok. Zaten bütün P N L'leri ekranın bir köşesine koymuş olacağım. Giriş çıkışlarımı görebilirsiniz. Ben bu noktada girişte stop oldum. Ondan sonra mum yukarı doğru yönlü gidiyor. E, deltalar da pozitife dönmeye başladı. Ama hala baskın olarak içeride ben e, bu noktada satış görüyorum. Hala dahil olmadım. Bu noktada tekrardan mum içerisinde deltaların hala pozitif gittiğini gördükten sonra tekrardan işleme dahil oldum dostlar. Ondan sonra grafik tekrardan pozitif döndü. Yukarı yönlü taşıdık. Ondan sonra tekrardan pozitif bir değerle beraber en son tekrardan girişe stop çektim ve girişte tekrardan stop oldum maliyetimde. Bunda bir problem yok. Girişte defalarca kez stop olabilirsiniz dostlar. Gerçekten bunda herhangi bir problem yok. Mevzu zaten para kaybetmemek piyasada. Yani ben para kaybetmeden istediğim kadar deneyebilirim bunu. Ondan sonra tekrardan deltalar pozitife döndü. Ee, şu noktalarda yüksek alımlar vardı. Ben tekrardan dahil oldum bu noktada. Daha buradaki satışları görmeden. Ben buradaki satışı gördükten sonra girişime stop çektim. Ortalama şu seviyelerde dahil oldum. Ondan sonra buradaki satışla beraber tekrardan entry seviyeme, yani buradaki satışları gördükten sonra tekrardan giriş seviyesine stopumu çektim. Ama beni stop etmeden tekrardan yüklü alışla beraber, bakın burada net bir şekilde gözüküyor. Delta pozitif, ondan dolayı korkup girişime stop çekmiştim ve fiyat beni yukarı doğru taşıdı. Ve bu noktada ben T P olmuştum. Peki bu nokta nereye tekabül ediyordu? Bu nokta tam olarak şurada ben T P oldum. Ee, seksen beş bin sekiz yüz kırk, yani, e, Point of control seviyesi. Fiyatın en çok zaman geçirdiği nokta. Ne demiştim size? Ee, bu noktalar destek direnç olarak çalışabilir. Yani ben gün içerisinde birkaç kez long yönlü işlem denedim. Peki long yönlü işlem denedikten sonra bir iki kez stop oldum. En sonunda da tekrardan alışla beraber zaten fiyat yukarı doğru taşındı. Peki girişte stop olmayabilir miydim hiç? Evet, olmayabilirdim. Hatta stop olmadan muhtemelen ben bu işlemde T P olacaktım. Ama ne yaptım? Ben veri okuyarak, yani o an alış varsa alış yönlü devam ettim. Satış varsa ben alış yönlü pozisyonda olduğum için girişime stop çekerek zararımı yok etmeye çalıştım. Yani mevzu aslında grafiği okuyarak, yorumlayarak hayatta kalabilmek piyasada. Çünkü piyasa inanılmaz şekilde dinamik ve değişken dostlar. O yüzden anlık alışlara, satışlara kesinlikle tepki vermeniz gerekiyor. Yani kendinizi e, grafikte korumalısınız. Zaten yüklü alımları gördükten sonra bakın mesela şu an grafik yukarı doğru gidiyor ve aşağı bir noktadayız. Şu anlık zaten long yönlü bir işlemim var. Bu arada anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil dostlar. Tamamen e, bilgi ve eğitim amaçlı paylaşıyorum. Ondan sonra sıkıntı <laughs> yaşamayalım. Yani dediğim gibi bu noktada artık alış emri görüyorum ve sert bir şekilde sattılar. E, bu arada şey de yapabilirsiniz. Şimdi stop nasıl çekmeniz gerekiyor onu da anlatacağım. E, buradaki alışla beraber örnek veriyorum kasayı ikiye ya da üçe bölebilirsiniz. E, alışı gördükten sonra stop seviyenize yaklaştıkça ekleme yapabilirsiniz tekrar alışları gördükten sonra. Zaten alış gördükçe işleme dahil oluyoruz. Satış gördükçe de hani bazen buradaki alışla beraber girseniz bile grafik aşağı yönüne gidebilir. O da zaten ona da yapacak bir şey yok. Hiçbir strateji size zaten yüzde yüz win rate sağlamıyor. Tamamen burada kasa yönetimi ve risk yönetimiyle kümülatif bir şekilde büyümeyi hedeflediğimiz için, piyasanın dinamikleriyle beraber hareket ettiğimiz için karlı bir şekilde gün sonunda çıkabiliyorsak zaten bizim amacımız bu. O, o şekilde zaten ekle ekle buraya, buralara kadar çektim. Şu anda muhtemelen pozum bir bakmak istiyorum. Artıda olması lazım. Yani benim biasım şu anlık yukarı yönlü. Ta ki ne zaman? Ta ki bu grafik bu ucuz bölgede günü kapatmadığı sürece benim yönüm hala yukarı yönlü olacaktır. Yani dostlar anlatmak istediğim bu. Yani strateji tamamen fiyatı yorumlamak, grafiği yorumlamak. Peki R yönetimini, R R yönetimini nasıl yapıyorum? Stoplarımı neye göre çekiyorum? Şimdi bunun için bir TradingView ekranı açalım. Şimdi dostlar TradingView ekranı açtığımızda ne demiştim? Ben grafiğin anlık hareketiyle ilgileniyorum. Yani eskiden anlattığım gibi benim için bu kısmın aşırı derecede bir önemi yok. Çünkü ben o anki fiyat dalgasıyla ilgilenirim. Yani günlük bazda baktığımızda aslında bu noktada hani size demiştim ya, aşağıların korunması, yukarıdaki emirlerin yenmesiyle beraber fiyatını tutacak bir yerinin kalmamasıyla beraber artık yani buradaki hareketin yukarı yönlü olduğunu görebiliyorum, kestirebiliyorum ki keza T P O chartlarına baktığımız zaman da <clears throat> biasımın zaten yukarı yönlü olduğunu açıkçası anlayabiliyorum. Peki bu noktada benim stopum nasıl olmalı? Ben genelde stopumu şu şekilde kuruyorum dostlar. Benim için şu anlık trade metodumda ben bir R'lık işlemler alıyorum. Neden? Şimdi eskiden e, iki R'lık setuplar kuruyordum. Yani bir risk ederek ikiyi hedefliyordum.
Ama e, kazancım büyüdükçe, kasam büyüdükçe ve bu siz iyi bir şekilde trader olduğunuz zaman dediğimi çok iyi anlayacaksınız. Bir süre sonra artık eskiden bir ay boyunca belki de kazandığınız maaşı tek işlemde risk ediyorsunuz. Yani yüzde birlik kasayla örnek veriyorum ve bu para boyutuna gerçekten göz ve psikoloji alışamıyor. Yani kısa sürede buna ayak uyduramıyor. O yüzden risk yönetimlerinde artık bir ara hedefliyorum fiyatı. Çünkü o para miktarına gözünüz alışmadığı için çok yüksek meblağ olarak geliyor ve buna karşılık psikolojiniz kötü etkileniyor. İşlem yaparken olmadık şeyler görebiliyorsunuz, heyecan yapabiliyorsunuz. Çoğunuzun zaten yaşadığı duygulardır muhtemelen. O yüzden ne demek istediğimi bu işin içerisindeyseniz net bir şekilde anlarsınız. O yüzden şu anlık işlemlerim benim bir R. Ve ben şu noktaya baktığım zaman, yani bir hacim ağırlıklı ortalama vesaire bundan da bahsetmiştim size. Bu noktaya baktığım zaman ayrıyeten de bu noktaya tutunduğunu görüyorum. Bu da benim için şu an olumlu bir sinyal. İşlemde olduğumuzu varsayarsak. Şimdi şu aşağıdaki şeylerim gitmiş ya, onu anlamadım. Şuraya sabitlediğim araçlar ha buradaymış, tamam. Şimdi ortalama olarak benim bu fiyat bazından aldığımızı düşünelim değil mi? Ben ne görüyorum? Benim yönüm yukarı yönlü ve günlük grafiğin içerisindeyim. Yani size bu anlattıklarım bir gün içerisinde bir iki işlem sunabiliyor parite üzerinde. Yani bazen de hiç işlemlik fırsat olmuyor. Yani bias yönünün tersine işlem almıyorsanız bazen işlem işleme giremiyorsunuz. O yüzden gün içerisinde bir iki işlem sunabiliyor. Bazen de dediğim gibi hiç sunmuyor. Şeyi de önermiyorum. Kesinlikle bias yönünün tersine işlem almanızı da önermiyorum. O yüzden kesinlikle ilk önce biasınızı anlattığım şekilde T P O chartlarında belirleyip ondan sonra e, TradingView üzerinde işlem kur, ya TradingView dediğim e, normal chart üzerinde işlem kurgulayın. Kesinlikle biasınızın tersine işlem kurgulamanızı önermiyorum dostlar. Çünkü bizim hedefimiz para kazanmak. Para kaybedecek en ufak bir ihtimale karşı e, duruşum net yani. O yüzden bias'ı belirledikten sonra bias yönüne doğru işlem alın. Diğer türlü elinizdeki veriyi hiçe saymış oluyorsunuz ki veriler bizim için çok kıymetli. Ben genelde günlük mumların low'larına stop çekiyorum. Veya da dört saatlikte dediğim gibi çok sağlam bir şekilde korunan bir yer görürsem bu korunan yapılara, yani buradaki muhtemelen absorption yapılarına stop çekmeye çalışıyorum ve dediğim gibi R yönünde de bir R'lık setup'ları kurmaya gayret gösteriyorum. Peki benim T P alacağım nokta neresi? T P alacağınız nokta tamamen bu T P O chartındaki point of control noktası. Yani örnek veriyorum, şurada işleme dahil olduysanız, ertesi günün low'una stop attıysanız, eğer ki birebir R yakalayabiliyorsanız, bu arada birebir R'ın altındaki setup'lara da girmiyorum kesinlikle, onu da söyleyeyim. Eğer ki gerçekten buradaki setup bana birebir R veriyorsa point of control noktasına take profit, yani kar alma noktamı koyup da stopumu günlük low'a koyup koyabiliyorsam, koyduktan sonra da bana bir R'lık setup veriyorsa ben bu işlemi alıyorum. Onun dışında da işlem almıyorum. Yani mevzu çok fazla işlem almak değil. Belki yani şöyle diyeyim, bir hafta boyunca da işlem alabil-, alamayabilirsiniz. Bu önemli bir şey değil. Önemli olan aldığınız işlemin sağlam olması. Yani Sizin o işlemden para kazanmanız. Çünkü siz bakın eğer ki tecrübeniz azsa, ki çoğunuzun bu chartlar üzerinde şu anlık tecrübesi az. O yüzden çoğunuz D O M trade etmeye falan çalışıyorsunuz. Okey, öğrettim. E, işlemleri takip edebilmeniz için öğrettim şu an şu aşamada. Zaten ilerleyen zamanlarda D O M trading üzerinden de nasıl işlem kurgulayacaksınız onun da detayına ineceğiz. Ama overtrade yaparsanız, yani gereğinden fazla işlem alırsanız yavaş yavaş kasanız eriyecek. İntikam trade'leri yapmaya dönecek olay. Kesinlikle bundan uzak durmalısınız. O yüzden bir gün içerisinde bir işlem, belki de üç gün içerisinde bir işlem, belki de haftada bir işlem bile yeterli. Kazanan bir tarafta olmanız gerekiyor. İlk önce bu grafiklere alışmanız lazım. Alıştıktan sonra zaten su gibi akıp gidecek. Sizin bunu, yani bunun sözünü kesinlikle verebilirim. Artık psikolojiniz bozulmayacak, psikolojiniz etkilenmeyecek grafiğe baktığınız zaman duygularınız bir kenarda kalacak. Bunlar otomatik olan şeyler. Bunlar kendiliğinden gerçekleşen şeyler. Ama bunun zamanı var. Bunu zamana yayın. Yani anlattığım süreçten keyif almaya çalışın. Gerçekten anlattığım bilgiler çok kıymetli. Bakın yemin ederim benim trade hayatımı değiştiren bilgiler. O şekilde söyleyeyim size. Muhtemelen hepinizin hayatını değiştirecek bilgiler. O yüzden anlattıklarımı, verdiğim tavsiyelere gerçekten uyun. Çünkü ben yaşayıp deneyimledim bunları. Acı bir şekilde deneyimledim. Hiçbirinizin bu acıyı tatmasını istemiyorum. O yüzden sakin bir şekilde acele etmeden süreci ilerlesin. Yani ilk önce bir sakinleşin. Anlattıklarımı uygulayın. Yani gerekirse altı ay boyunca ben size diyorum ki paper trade yapın. Yani gerçek parayla işlemlere bulaşmayın. Çünkü grafiklere gözünüz alışsın ki ondan sonra psikolojinizi yönetebilirsiniz. Bu ilk başta dediğim olmadan ikincisi olmuyor. O yüzden dostlar yani dediğime odaklanın. Strateji bu kadar. Yani olabildiğince basit şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır dostlar. Anlamadığınız bir nokta olursa kesinlikle bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu anlattığım strateji bu arada bütün paritelerde, hacimli olan bütün paritelerde sıkıntısız şekilde çalışacaktır. Çünkü mantık çok basit bu noktada. Şu anlık bunu uygulayabilirsiniz. Şu anlık bunu ben de uyguluyorum. Diğer zaten çok daha başındayız market profile'ların. İlerleyen videolarda çok daha net bir şekilde hani işlem alabileceğiniz, böyle grafiği okuyabileceğiniz çok fazla bilgi ekleyeceğim size. Bilgi alacaksınız bootcamp'le beraber. O yüzden dert etmeyin. Süreci dediğim gibi sakin ve yavaş bir şekilde ilerletin. Diyeceklerim bu kadar dostlarım. Zaten bu videodan sonra muhtemelen yarın veya ondan sonraki gün hava güzel olursa bir soru cevap kanalı vardı Telegram'da. Eğer sorunuz varsa oraya da yazabilirsiniz. Güzel bir havada kamera karşısına geçip böyle çayımı kahvemi alıp sizinle beraber bir psikoloji, bana sorduğunuz soruları yanıtlayan bir video çekeceğim açık havada. Güzel olur diye düşünüyorum. En azından bir muhabbet ortamı oluşur. O şekilde dostlarım. Hep beraber ilerleyeceğiz. Süreç bir şekilde ilerleyecek. Bundan eminim. Lafı da daha fazla uzatmaya gerek yok dostlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.